Zaro Ağa adını dünyanın en uzun yaşayan insanı olarak duyurdu yerli ve yabancı tüm kaynaklara. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Aslında doğumuyla ilgili çok net bir bilgi olmasa da 1774-1777 yılları arasında Bitlis'in Mutki ilçesinde Meydan Köyü'nde doğduğu bilinmektedir. 18 yaşına kadar hayatını köyünde sürdüren Zaro Ağa, klasik bir göç hikayesiyle İstanbul'a gelmiştir hayat mücadelesi için. Bazı kaynaklarda 11 evlilik yaptığı ve 13 çocuğu olduğu söylenir Zaro Ağa'nın. İstanbul'a geldiğinde iş ayırt etmemiş, Selimiye Kışlası, Ortaköy Camii ve Tophane Nusretiye Camii inşaatlarında çalışmış, ayrıca hamallık da yapmıştır. 1828 yılında Osmanlı-Rus Savaşı'nda ülkesi için savaşmış, bacağı yaralanmış ve bir süre memleketi Bitlis'e geri dönmüştür. 1900'lü yılların başlarında Zaro Ağa'nın bu zorlu yaşam mücadelesi basınında ilgisini çekmiş, röportajlar yapılmış, dönemin okullarında öğrencilere rol model olmuştur. Zaro Ağa günden güne yaşlanmasına, bu kadar zorlu bir hayat mücadelesi vermesine karşın sağlıklı ve dinç görünümüyle dikkat çeker ve dönemin markalarının ilgi odağı olur. Ünlü markaların reklam kampanyalarında uzun yaşının ve sağlıklı görünümünün fındık sayesinde olduğuna vurgu yapılarak bir marka yüzü haline getirilmiş ve ünü Avrupa'ya kadar yayılmıştır. Zaman zaman Avrupa gezileri de düzenlenerek bu yönde reklam kampanyaları gerçekleştirilmiştir. Aslında reklam kampanyalarında söylenenlerin aksine Zaro Ağa'nın uzun yaşamasının sırrı fındığa bağlı değildir. Bizzat kendisiyle yapılan röportajlarda sürekli evi yoğurdu yediğini ve Bitlis'in doğal yöresel yiyeceklerini tükettiğini belirtmiştir. 1934 yılında Şişli Etfal Hastanesi'nde hayata gözlerini yuman Zaro Ağa'nın otopsi yapılan naaşında tüberküloz, kalp büyümesi, beyinde damar tıkanıklığı ve 3 böbreklilik gibi ciddi sağlık sorunları tespit edilmiş. Ama bunlara rağmen Zaro Ağa inanması güç de olsa tam 160 yıl yaşamıştır. Zaro Ağa'nın kabri Eyüp Sultan Mezarlığı'ndadır ve üzerinde Bitlisli Şemsi Ağaoğlu 160 yaşında ölen Zaro Ağa'nın ruhuna Fatiha yazmaktadır.